Sevgili gençler, değerli veliler, herkese merhaba. Ben okul psikolojik danışmanı Eda Aslan. Maratonu bitti ve bir tercih maratonunun içerisindeyiz. Ben de sizlere yardımcı olmak için videolar çekiyorum. Bundan önceki videomuzda sınav sonuç belgenizi nasıl yorumlamanız gerektiğiyle ilgili e, açıklamalar yapmıştım. Bu videomuzda ise sizlerle dün yayınlanan Ö S Y M tercih kılavuzunu konuşacağız. Bu tercih kılavuzu bizim için çok önemli. Doğru okumak, doğru yorumlamak bizim için çok önemli. Gençlerin birçoğu okuma eğiliminde değil, genelde okumuyorlar. Ee, ama çok ciddi tercih hatalarıyla karşılaşabiliyoruz okumazsak. Ben açıklama kısmına da güncel halini mutlaka ekleyeceğim. Ee, sizler lütfen indirip okuyun. Ee, yorumlamaları da zaten burada en önemli noktaları beraber konuşuyor olacağız. Sevgili gençler, e, Ö S Y M tercih kılavuzunda yine bizlere önce e, T Y T'de iki yüz elli barajını, A Y T'de ve Y D T'de yabancı dil sınavlarında iki yüz seksen barajını hatırlatarak işe başlamış. E, bu kılavuzda her türlü açıklamaya ulaşabiliriz aslında. E, genelde bize sorduğunuz soruların cevaplarını da biz buradan açıp bakıyoruz açıkçası. E, çünkü kılavuz bizim için çok değerli. Her bilgiye de ulaşabiliyoruz. Burada tablolar var. Bu tablolar da bizim için çok değerli. Ben biraz hızlıca geçeceğim. E, yükseköğretim programlarını kazandıktan sonra kayıt işlemleriyle ilgili tarihler e, ya da kayıt için gerekli olan belgeleri de yayınlıyor. E, aynı zamanda bu şu anda ekranlarda gördüğünüz tablo da çok e, değerli gerçekten. E, çünkü burada hukuk, mimarlık, mühendislik, tıp, öğretmenlik, diş hekimliği, eczacılık gibi programlara başvurabilmek için en düşük başarı sırasını gösteriyor. Bu başarı sırası neden önemli? Çünkü öğrenci hukuk için eşit ağırlık puan türünde eğer ilk yüz yirmi beş binin içerisinde değilse tercih hakkına sahip olmuyor. E, tercih listesinde yer veremiyor. Zaten bu da hemen uyarı olarak çıkıyor. Örnek veriyorum, yüz otuz binde öğrenci hukuk fakültesine özel olarak tercih etmek istiyor. Ancak program hemen diyor ki hukuk fakültesini tercih edemezsiniz çünkü yüz yirmi beş binin içerisinde değilsiniz. Mühendislik programları için bazı istisnalar var. Mühendislik programları için en düşük üç yüz bininci olmak, mimarlık için iki yüz elli bininci, tıp için ilk elli binde olmak, öğretmenlik programları için üç yüz bin, eczacılık yüz bin, diş hekimliği için seksen binde olmak gerekiyor. Ee, bunun üzerinde bir sıralamamız varsa bu bölümleri tercih edemiyoruz. Bunlar bizim için ilk geçmemiz gereken baraj. Ee, biraz yine hızlı ilerleyeceğim. Özellikle size bahsetmek istediğim şey tablo üç ve tablo dört. Tablo üç bizim için ön lisans programlarının yer aldığı bir tablo. Bu tablo üçte ön lisans programları, yani iki yıllık bölümlerin kontenjan bilgilerinden tutun da e, en son yerleşen iki bin yirmide yerleşen en son kişinin e, başarı puanı, e, başarı sıralamasına da ulaşabiliyoruz. E, tablo üçten hemen size nasıl okumanız gerektiğiyle ilgili bilgiler vereceğim. Tablo üç, Dediğim gibi iki yıllık yani T Y T ile yerleşeceğimiz, e, tercih yapacağımız e, bir program e, ve ön lisans programları yer alıyor tablo üçte. Tablo üçte mesela hemen örnek gösterelim. Adıyaman Üniversitesi karşımıza çıktı. Adıyaman Üniversitesi'nin devlet üniversitesi olduğu yanında yazıyor. Bazılarında vakıf üniversiteleri yazıyor. Vakıf üniversitesi ne demek? Vakıf üniversitesi özel üniversite demek. Onun koşulları da ayrıca yeri geldikçe konuşacağız. Bankacılık ve sigortacılık bizi karşıladı. Öğrenim süresini buradan görebiliyorsunuz. iki yıllık olduğunu, puan türünün T Y T ile aldığını, zaten T Y T ile alan bölümler iki yıllık e, bölümler, ön lisans ya da açık öğretim bölümleri. Genel kontenjan dediğimiz toplamda ne kadar kişi alacak? altmış. Okul birinciliği kontenjanı da iki kişi. Bildiğiniz üzere okul birinciliğine ayrı bir e, kontenjan açılır ve okul birincileri kendi aralarında orada yarışırlar. Yani diyelim ki okul birinciliğinden iki kişi alacak ve e, oraya yetmiş kişi, yetmiş tane okul birincisi başvuru yaptı. E, en yüksekten başlayarak iki kişiyi alıyor, okul birinciliği kontenjanına yerleştiriyor. E, bu aslında çok da e, avantajlı bir durum. Özel koşul ve açıklamalar var ki burası bizim için çok önemli. Adıyaman'da e, bankacılık ve sigortacılıkta yok ama e, diğer üniversitelerde yeri geldikçe zaten size de göstereceğim. Oralar çok önemli bizim için. Aynı zamanda başarı sıralamaları yer alıyor. Başarı sıralamaları da e, çok değerli ve biz zaten başarı sıralamasına göre tercih yaptığımızı bundan önceki videomuzda da söylemiştim. Puanlarınızı unutun. Puanlarla işlem yapmıyoruz. Sıralamalarla işlem yapıyoruz. Hem ön lisans bölümlerinde hem de lisans bölümlerindeki tercihlerimizi e, sıralamalara bakarak yapıyoruz. Bundan sonraki ilk videomuzda da sizlerle nasıl sıralamalara göre tercih yapacağımızı, nelere dikkat etmemiz gerektiğiyle ilgili konuşacağız. Biraz hızlı ilerleyeceğim. Gördüğünüz üzere bazı üniversitelerde hemen karşımıza çıktı. İşte muhasebe vergi uygulamalarında e, bu açıklamalarda üç numara bizi karşıladı. Sizlere tavsiyem hemen bir kağıt kalem alıp yanına işte e, Çukurova Üniversitesi e, şu bölüm özel koşulu varsa eğer üç, on beş, on altı şeklinde oradaki özel koşul numaralarını yazmanız, o özel koşulla mutlaka bakmanız. Aynı zamanda YÖK Atlas'ta da güncellendi. YÖK Atlas'ta da sağ alt köşede e, özel koşul ve açıklamalar kısmından okuyabilirsiniz ama mutlaka burayla da karşılaştırmanızda ben fayda görüyorum. Çünkü bizim ana temel, temel noktamız burası. Buralara bakmadığımızda özel koşul ve açıklamaları hocam bu kadar söylüyorsunuz ama neden bu kadar önemli? Bakmadığımızda ne olur? Gençler hemen söyleyeyim ne olur. Ee, hemen bir örnek vereyim aslında. Geçen senelerde bir öğrencimiz e, bir bölüm kazanmıştı ve o bölümü e, özel koşul ve açıklamalarını okumadığı için kazanmasına rağmen elendi. Çünkü boy, boy kriteri varmış. E, boyu tut, tutmadığı için de otomatikmen elendi. Bölüm gelmesine rağmen elenebilir mi hocam? Evet, elenebilir. Özel koşullu açıklamaları eğer okumazsa elenebilir. Ya da e, öğrenci Adana Çukurova'yı kazandığına çok seviniyor. E, ama özel koşul ve açıklamalarda diyor ki e, bu bölüm bu e, eğitim süresi boyunca hmm, Adana'nın Kozan ilçesindedir diyor mesela. Öğrenci nasıl olur böyle bir şeyle dediğinde biz hemen özel koşul ve açıklamalarda yazdığını söylüyoruz. Ya da iki yıllık yazıyor ama e, bazılarında özellikle dört yıllık bölümlerde e, öğrenim süresine ek olarak İngilizce e, bir eğitimde olduğu yine özel koşul ve açıklamalarda dile getiriyor aslında ÖSYM bize. Bundan dolayı çok çok değerli, mutlaka okumamız gerekiyor. Tablo üçü ben hızlıca geçeceğim. Genelde nasıl yapıyoruz? C T R L F yöntemini kullanarak orada istediğimiz üniversitenin ya da bölümün adını yazarak tek tek arayabiliyoruz, bakabiliyoruz. Ya da bazen daha farklı da olabiliyor. Ee, öğrenci YÖK Atlas'tan bakıp burayla karşılaştırmada yapabiliyor aynı zamanda. Devam edelim. Ee, burası gördüğünüz üzere e, tablo dört. Tablo dört bizim dört yıllık ve beş yıllık ve altı yıllık bölümlerin yer aldığı bir tablo. Bu tabloda bize öğrenim sürelerini açıklıyor, e, puan türünü açıklıyor, e, genel kontenjan bilgilerini, okul birinciliği kontenjanını, e, özel koşul ve açıklamaları da yine bizlere yazıyor. Aynı zamanda iki bin yirmi Y K S başarı sıralamasını e, yazıyor. Dediğim gibi puana bakmanıza çok gerek yok. E, prof sayısını, doçent doktor sayısını, e, öğretim görevlisi sayısını da aynı zamanda yazıyor. E, bunlar niye var hocam? Bazen iki üniversite arasında gidip geldiğinizde bunlar da eleyici bir kriter olabiliyor. Yani hocam burada beş tane profesör varmış, burada üç tane profesör varmış, burada daha iyi eğitim alabilirim e, deyip eleme yöntemine gidebiliyor öğrenci. E, bakalım tablo dört bizim için Ee, önemli yine. Abdullah Gül Üniversitesi bize hemen karşıladı. Yanında Devlet Üniversitesi olduğu yazıyor. Bazılarında Vakıf Üniversitesi yazıyor. Buralar özel, özel üniversiteler. Ee, psikoloji İngilizce hemen karşıladı bize. Öğrenim süresi dört. Puan türü eşit ağırlık, genel kontenjanı altmış gibi. Buradan bakıyoruz ama ben yine burayı söyleyeceğim. E, çünkü çok önemsediğim bir nokta. dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört diye özel koşulları var. Bunları hemen not edip ilerleyen sayfalarda nereden bakmamız gerektiğini söyleyeceğim. Oralardan bakmamız gerekiyor. Muhtemelen şöyle, e, İngilizce işte evet buranın öğretim süresi dört ama bir yılda İngilizce hazırlık var. Eğer şu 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 sınavları geçemezseniz diye özel koşullarda da bildiriyor. Vakıf üniversitelerine mutlaka bakmamız gerekiyor. Orada bize fiyat bilgilerini de söylüyor. E, bunlar çok e, ana tema, ana, ana ve temel noktalar. Buralara atlamamamız gerekiyor doğru bir tercih yapabilmemiz için. Ee, gençler buraları yine ben hızlıca geçeceğim. Özellikle size nerelere dikkat etmeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler vermek istiyorum.
Ee, dediğim gibi YÖK Atlas, burası biraz karışık olabiliyor bazen. YÖK Atlas'tan bakıp burayla karşılaştırma yapmanız sizin için daha pratik e, oluyor. Bizler de açıkçası öyle yapıyoruz. Hmm, hemen hızlıca buraları ilerleyeceğim. Tüm bölümleri burada görüyorsunuz. Bazı bölümler yeni açılıyor. Nereden anlayacağım hocam yeni açıldığını? Ee, gençler üç nokta oluyor ee, yeni açılan bölümlerde. E, hemen bir tane gözüme kestirmeye çalışıyorum. Ee, evet şu an gördük. üç nokta oluyor. Bunlar yeni açılan bölümler. Bundan dolayı buraların başarı sıralamaları da yok. Ee, yeni açıldığı için ilk defa öğrenci alacak. Buraları tercih ederken nasıl tercih edeceğiz? Bir sonraki videomuzda da bunun açıklamasını mutlaka yapacağım. Ee, gördüğünüz gibi burslu, yanında burslu yazıyor. Bunlar ne demek? yüzde yirmi beş burslu, yüzde elli burslu. Bunların özel üniversite olduğu anlamına gelir. Zaten yanında vakıf üniversitesi yazıyor. Ee, özel üniversiteyi tercih edecek gençler mutlaka arayın, konuşun, bilgi alın. Ee, yani bunlar bizim için çok önemli. Hmm, çünkü farklı çalışmalarla karşı karşıya gelebiliyoruz bazen. Örnek veriyorum işte e, Kıbrıs'taki bir üniversite diyor ki beni ilk üçe yazarsan sana yüzde elli değil de yüzde yetmiş beş burs vereceğim diyor. E, böyle durumlarla da karşılaşabiliyoruz. Ondan dolayı mutlaka arayıp sormanıza, fiyat bilgisi almanıza, yurt imkanlarını konuşmanıza, konuşmanızda fayda var. E, Kıbrıs'taki üniversiteler de aynı zamanda özel diye geçiyor. Bunu da eklemiş olayım. Gençler, e, sabahtandır vurguladığım ve çok önemli, çok önemli diye üzerinde durduğum nokta işte burası. E, burası bizim tablo üç ve tablo dörtte yer alan koşul ve açıklamalarımız. Burayı mutlaka işte o defterinize not aldığınız yerlerden bakmanız gerekiyor. İşte orada yazıyordu iki, on beş, yirmi beş diye. Biz de bakıyoruz iki ne demekmiş? İşte burada yazıyor. iki şu demek diyor. İşte şu, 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 şu koşulları sağlaman lazım. Bu bazen kilo oluyor, bazen boy oluyor, bazen e, ücretle ilgili olabiliyor ya da bazen diyor ki bu üniversite evet dört yıllık ama bir yılda hazırlığı var, beş yıllık ya da bu fakülte Adana'da ama bu bölüm Kozan'ın ilçesinde eğitim veriyor. Meslek yüksekokulları özellikle ilçelerde. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor gençler. İşte mesela Kuzuculu Meslek Yüksekokulu e, Hatay'dan öğrencilerimiz bilirler. E, bu şekilde e, bakmanız gerekiyor gençler. Ya da işte mesela bir tane hemen yine bir, yine bir örnek gördüm. Bakınız doksan üç diyor. Öğrenim dili İspon-, İspanyolcadır. Buna bakmazsanız gittiğinizde bambaşka bir şeyle karşılaşabilirsiniz. E hocam ben buraya geldim ama bunun dili İspanyolca, ben hiçbir şey anlamıyorum da deyip bölümü bırakmak kalabiliyor gençler. Ya da ilk verdiğim örnekteki gibi yerleşmesine rağmen gidemeyen öğrencilerimiz de oluyor. E, kılavuzla ilgili şimdilik vereceğim bilgiler bu kadar. İlerleyen yerlerde e, özel yetenekle öğrenci alan e, programlar da yer alıyor tablo beşte. Bunları da bir sonraki videoda anlatayım. Çok uzun olmasın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.